Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden Muhammeden abduhu ve habibuhu ve mahbubuhu ve rasuluhu. Ama ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Qala Allahu Teala fi muhkemi kitabihi'l kerim. أفرأيتم الذي أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وآوانا. صدق الله العظيم ve Resuluhu'l Kerim. Aziz ve asil müminler, Cum'anız, Cum'amız mübarek olsun inşallah. Yokluğu yaşanmadıkça varlığının değeri bilinmeyen en büyük nimetlerden birisi de su nimetidir. Su, Yüce Allah'ın gökyüzünden tertemiz olarak indirdiği, temizlik vesilesi kıldığı rahmet ve bereket kaynağıdır. Hutbemize başlarken okuduğum ayeti kerimenin mealinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur: İçtiğiniz suya bakmaz mısınız? Onu buluttan siz mi indirdiniz, yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu ve acı yapardık. O halde sizlerin de şükretmeniz gerekmez miydi? Buyrularak suyun Allah'ın büyük bir nimeti olduğu bizlere bu şekilde haber verilmektedir. Değerli dostlar, su sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda toplumsal bir haktır, özellikle bugünümüzde.
Her insanın, hatta bütün canlıların sağlıklı ve yeterli suya erişime hakkı vardır. Zira insanlar su ile hayatlarını sürdürür, hayvanlar suyla can bulur, bitkiler suyla yeşerir. Su, insanın dilediği gibi tüketebileceği sınırsız bir kaynak değildir. İlahi bir nimettir, emanettir. Sadece bize de değil, gelecek nesillere de aittir. Bu sebeple suyu dikkatli kullanmak, korumak, adilce paylaşmak hepimizin hem dini, hem insani, hem de vicdani bir sorumluluğudur. Suyu ölçüsüzce harcamak ise yaratılmış her bir canlının hakkını ihlal etmektir. İsraftır, haramdır. Onun için Yüce Rabbimiz وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, el yıkarken, diş fırçalarken, tıraş olurken, duş alırken, meyve sebzeler temizlerken gereğinden fazla su tüketmek, bunlar da israftır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken suyu fazla kullanan bir sahabiye, akan bir nehirden bir abdest alırken suyu gereksiz kullanmak israf olur buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Evde, parkta, bahçede, tarlada, iş yerinde, okulda veya sokakta, nerede ve hangi amaçla olursa olsun suyu gereksiz harcamak israftır. Arazi sulamalarında zamana riayet etmemek, sulama sırasında kendi hakkıyla yetinmeyip başkasının suyunu gasp etmek, herkese ait olan suyu kendi menfaati için kaçak kullanmak, insanların hakkına girmektir, günahtır. Aşırı kullanım sebebiyle suyun komşularımıza ulaşmasına engel olmak yine hak ihlalidir, vebaldir. Temiz su kaynaklarını zehirli endüstriyel artıkla, atıklar, kimyasal gübre, ilaçlar ya da çöpler ile kirletmek, atık suları arıtma yapmadan nehirlere, göllere ve denizlere boşaltmak, insanların ve canlıların hayatını tehlikeye atmaktır, haramdır. Değerli müminler, kimse benim imkanım var, istediğim kadar su harcar, dilediğim kadar kuyu açarım deme hakkına sahip değildir. Çünkü su güçle, parayla ya da teknolojiyle elde edilen bir nimet değil, Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. Rabbimiz dilemezse hangi teknoloji suyu gökten indirebilir? O murad etmezse hangi güç suyun toprağın derinliklerine kaybolmasına engel olabilir? Nitekim Cenab-ı Hakk'ın uyarısı gayet nettir. قُلْ اَرَأَيْتُمْ اِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ.
De ki, söyleyin bakalım, suyunuz çekilip kayboluverirse size kim temiz bir su kaynağı getirebilir? Aziz Müslümanlar, kuraklık, çevre kirliliği ve bilinçsiz tüketim sebebiyle temiz su kaynaklarımız maalesef her geçen gün azalıyor. Böylesine bir zamanda bize düşen toprağımız çölleşmeden, ağaçlarımız kurumadan, sularımız yok olmadan gerekli tedbirleri almaktır. Suyumuzu ölçülü ve dengeli kullanmaktır. Suyumuzun bir damlasını dahi israf etmemektir. Su kaynaklarını ve çevresini kirletmemektir. Su kaynaklarımızın korunmasına vesile olacak ağaçlar dikmek, yeni ormanlar oluşturmaktır. Sıcak günlerde hayvanlar için su mekanları ve su kapları hazırlamaktır. Yüce Rabbim dağlarımıza, vadilerimize, ovalarımıza, susuz kalmış arazilerimize ve tüm bölgelerimize bol ve bereketli yağmurlar nasip eylesin. Gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etmesin. Sözümüzün sonunda hutbemize başlarken okuduğum hadisi şerifin mealiyle bitiriyoruz. Hazreti Peygamber bizleri şöyle uyarıyor. Bizi yediren, suya kandıran, bizim ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Et-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Estağfirullahal azim ve etûbu ileyh. Ve es'elullaha li ve lekumut tevfik. Elâ inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizam. Kelâmullahil melikil azizil allâm. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Eûzü billah. Kul erâeytum in asbaha mâukum gavra. Sadakallahul azim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safi. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme varda an erba'ati hulefâi seyyidina Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali zevi sıdkı vel vefa ve bakiyyetil aşaratil mübeşşereti ve âli beyti Mustafa Ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bizi, anamızı, babamızı, ecdadımızı, geçmişlerimizi, hocalarımızı, üstadlarımızı ve bütün ümmeti Muhammed'i affeyle ya Rabbi. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Aramızda hasta kullarım var ve yakın hasta olan kardeşlerimiz var. Hasta kullarına hayırlı ve acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. <clears throat> Dertli kullarına devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. <clears throat> Yine şu caminin banisinden şu ana gelinceye kadar her türlü hizmetinde bulunmuş imamında müezzinine, safında cemaatine kadar, sahibül hayratına kadar burada görev yapmış ve senin rahmeti rahmana kavuşmuş olanlarına da rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Hayatta olan cemaatimize sağlık, sıhhat ve iman selameti nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha 'anil fahşa وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve yakın akrabaya da yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fuhşiyatı ve birbirimize de kin tutmayı yasak eder. O düşün tutalım diye bizlere de öğüt verir.